Yürümek, hareket yaşamımızın bir parçası. Yürürken uymamız gereken çeşitli kurallar var. Özellikle ayakkabılarımızın seçimi ve vücudumuzun dinamiklerinin doğru olarak çalışması için ayak şeklimizle ilgili doğruları çok net öğrenmemiz gerekiyor. Burada sizlere ayağınızın yapısıyla ilgili çeşitli bilgiler vermeyi hedefliyoruz. Ayağınızda var olan basma şekline göre doğru ayakkabıyı kullanmanız ve doğru ayakkabılarınızla beraber yapacağınız yürüyüşlerde sağlıklı bir şekilde hareket etmenizi sağlamak istiyoruz. Evet, yürümek çok önemli ama sağlıklı yürümek daha da önemli. Sitemizde girdiğiniz zaman yürüme için yapılması gereken öncelikli hazırlık egzersizlerini, yürümeyle ilgili ortaya çıkan sağlık sorunlarını ve bunlardan korunma yöntemlerini, ayrıca ayağınız için uygun olan ayakkabı modellerinin neler olduğu ve ayakkabı seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili tüm bilgileri bulabileceksiniz. İyi yürüyüşler.